38-42 derece. Yani C şıkkı yayın olacaktı. Beşinci sorumuz, haralarda ne yetiştirilir? Gayet zor ve amansız bir soru. A şıkkı at, B şıkkı koyun, C şıkkı. Ben de görebilir miyim cevapları? <laughs> En sevdiğim. Sanırım cevaplarımız hazır. Görelim cevapları. Değerli jürim tüm cevapları görebildi mi? Az önce herkes doğru yapıyordu. Ne oldu? Ne oldu hanımlar? Sebzelerin sterilizasyonu yani. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı C şıkkı 100 derece üstünde olacaktı. Evet kıymetli hanımlar, hazırsak cevapları görelim. Süreniz doldu.
Durumda Hasan Paşa ve Dipsiz Göl'le devam edeceğiz.
Ve cevaplarımız hazırsa aynı anda
Önümüzdeki günlerde Tarım Sultanları Bilgi Yarışması yapılacaktır. Bunun duyurusunu yapmak amacıyla belediye başkanımız adına bu basın toplantımızı düzenledik. Hepiniz hoş geldiniz. Tarım şehri İnegöl'ümüzün maharetli elleri kadın çiftçilerimizin bilgilerini yarıştıracağı Tarım Sultanları Bilgi Yarışması'nın üçüncüsünü düzenlemek üzere hazırlıklarımıza başladık. Tarım sektörünün vazgeçilmez unsuru kadın çiftçilerimiz bizim için çok kıymetlidir. Kadınlar hayatın her alanında var oldukları gibi tarım sektörünün de vazgeçilmez parçası. Bu nedenle onları bu alanda pozitif ayrımcılık, onlarla ilgili pozitif ayrımcılık yapmaktan çekinmiyoruz. 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü yaklaşırken bu vesileyle daha önce ikincisini düzenlemiş olduğumuz Tarım Sultanları Bilgi Yarışması'nı yeniden düzenleyeceğiz. Dünya Kadın Çiftçiler Günü kutlamak maksadıyla bu yıl 15 Ekim Pazar günü Tarım Sultanları Bilgi Yarışması'nı gerçekleştireceğiz. Yarışma vesilesiyle günlük hayatın yanında tarımsal işlerde de emek sarf eden, yorulan kadınlarımızı bir nebze olsun dinlendirip, eğlendirip o stresli ortamdan uzaklaştırıp onların bilgilerini de yarıştırmalarını amaçlıyoruz.
Bu yılda ilk iki yarışmada olduğu gibi çiftçi kadınlarımızın rağbet göstereceği organizasyon olacağına inanıyoruz. Tüm mahallelerimizi Tarımın Sultanları Bilgi Yarışması'na katılmaya davet ediyoruz. Mahallelerimizin 3 kişiden oluşan takımlar ile temsil edileceği yarışmada her mahalleden bir takım yer alabilecek. Tarımın Sultanları Bilgi Yarışması 15 Ekim'de saat 10'da yine her zamanki yerinde 5 Mevsim Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek. Önceki yarışmalarda olduğu gibi yine renkli, eğlenceli yarışma olması için biz tüm mahallelerimizden kadınlarımızı, bayanlarımızı yarışmaya davet ediyoruz. Maksadımız eğlenmek, ancak burada emek verip dereceye giren takımlarımızı ve mahallelerimizi ödüllendirmek istiyoruz. Yarışma başvuruları 12 Ekim Perşembe gününe kadar Cerrah Ek Hizmet binamızda yer alan Muhtarlıklar Müdürlüğümüz, Kırsal Kalkınma Müdürlüğümüze başvuru yapılabilecektir. Yarışmada ilk üçe giren takımlarımıza toplamda 22.500 lira ödül verilecektir. Birinciye 10.000 TL, ikinciye 7.500 TL, üçüncü takımımıza ise 5.000 TL ödül verilecektir. Önceki yıllarda gerçekten çok güzel, heyecanlı, ilginin olduğu, kadınlarımız da gerçekten böyle yüreklerini ortaya koyarak yapmış olduğu bu yarışma bu senede yine aynı heyecanla, hatta daha da artarak devam edeceğine inanıyoruz. Toplantımıza katıldığınız için de sizlere teşekkür ediyorum.